Koysam olur mu?
Ee, yeni evli çift. Kocası şeye gidiyor, savaşa gidiyor.
Kırmızı Gül'ün mü abi?
Hı. Ondan sonra şey oluyor. Tabii bir ara bir bir akşam eve geliyor. Ama seferberlik bitmemiş. Bu nasıl oluyorsa dolaylı yollardan bir gece eve geliyor.
Eşini özlüyor ve kaçıyor.
Gece habersiz eve giriyor. Tabii karı koca odada yatarken oğlanın annesi, kızın kayınvalidesi sesler duyuyor, şüpheleniyor. Gelinim diyor oğlumu aldatıyor diyor. İçeri artık orakla mı morakla neyle giriyorsa tüfekle ya tüfekle.
Tüfekle.
Kendi oğlunu öldürüyor.
Aman Allah'ım.
Evet. Sonra da bu parçayı söylüyor.
Sonra bu parçayı evet, aynen. Bayağı acıklı bir hikayesi var.
Kırmızı gül,
Gül demet demet, kırmızı gül demet demet, sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni. Sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni.
gitti gelmez o Muhammed.
Gitti gelmez o muhannet, şol revanda balam kaldı, yavrum kaldı, balam nenni. Şol revanda balam kaldı, yavrum kaldı, balam nenni.
Kırmızı gül her dem olmaz.
Her dem olmaz kırmızı gül, her
olmaz. Yaralara merhem olmaz. Yavrum nenni, balam nenni. Yaralara merhem olmaz. Balam nenni, yavrum nenni.
Bağla.
Ol tabipten merhem gelmez. Ol tabipten merhem gelmez. Şol revanda balam kaldı. Yavrum kaldı, balam nenni. Şol revanda balam kaldı. Yavrum kaldı, balam nenni.
Son bir yapıp gidelim.
Evet, geç.